Tamam tamam. Arkadaşlar tamam. Tamam mı? Tamam, bokunu çıkartmayın. Tamam. Yavaş, yavaş, yavaş. Evet, sevgili organik magazinci kardeşlerim, izleyenlerim, büyüklerim, küçüklerim. Bugünden itibaren yepyeni bir programa başlıyoruz. Neydi? Başka Kafada. Yani magazini başka kafada işleyeceğiz. İşte ne bileyim, merak edilen soruları bana soracaklar magazinde. Ben de Hakan Solaker'in düşüncesiyle, fikriyle, başka kafasıyla, başka düşünceleriyle yorumlayacağız. Biraz eğlenceli olsun istedik. Gülelim edelim. Demin nasıl girdim mesela buraya? Kahkahlarla öyle. Ama biraz seviyeli alkışla. O nasıl bir şeydi ya? Kendimi bir anda Cumhurbaşkanı falan milletvekili hissettim, yemin ediyorum. Bu güzel de bir şeymiş ha. Ne yapayım? Siyasete mi girsem, ne yapsam, magazini bıraksam? Düşünmüyor da değilim yani. İnsan alkışlarla yaşıyor ya. Vallahi billahi. Enerjik oldum ya. Ben biliyor musunuz, alkış çok iyi diyetmiş. Tabii alkış çok iyi diyet diyorlar. Ne kadar bol alkış alırsan o kadar kilo alıyormuşsun çünkü. <laughs> Mecburen diyete girmek zorundasın. Evet sevgili dostlarım, arkadaşlarım da burada. Onlar merak edilenleri bana soracaklar. Ben de sizlere biraz hiciv yapacağız, biraz da düşündüreceğiz. Ama her zaman olduğu gibi doğrunun yanında yürüyerekten ne yapacağız? Başka kafada magazini yorumlayacağız. Şu anda başlatıyoruz programımızı. Sorular merakla bakıyorum. Meraklı gözlerle bakıyorlar bana. Lan bunlar dışarıya bakıyor. Bana bakacaksınız lo. Heh. Evet arkadaşlar, sevgili organik magazinciler, Başka Kafada başlıyor. İstiyorsanız soruları ufak ufak alalım. Magazin durmaz. Magazin hareket. Hareket, hareket, bereket. Kimden alayım? Sanki içeride 750 kişi var. Evet. Bir göstersem bakayım, neyse. Sonra göstereceğim onu size. Sonra güleceğiz yani. Çok kalabalığız ama yürekten. Aslında yürekten çok kalabalığız. Evet, başlıyorum. Sevgili Savaş, start. Evet. Başka Kafada başlıyor. İlk sorumu alayım. Bakayım nasıl yuvarlayacağım seni. İlk soruyu ben, evet, önce bayanlar diyorum. Bayanlardan sevgili kardeşim Ayça'dan alayım. Evet Ayça, ilk sorunu soruyorsun.
Duyduğumuza göre 2020 Miss Fashion güzeli Elif Yılmaz'ı ünlü futbolcu James Rodriguez Instagram'dan takip ediyormuş. Buna ne diyorsunuz?
Evet, bunu ben de evet okudum. Dün de bugün de baktım. Elif Yılmaz 2020 Miss Fashion güzeli biliyorsunuz ki. Yani bu yılımızın pandemi güzeli. Bu bizim pandemi güzelimiz şu iddiada bulunuyor. James Rodriguez, Real Madrid ve Bayern Münih'in çok ünlü futbolcusu. Şu anda İngiltere Everton'da oynuyor. Ve Yani nasıl Elif Yılmaz'la karşı karşıya gelmiş? Instagram'da Elif Yılmaz onun nasıl ilgisini çekmiş? Nasıl takibi almış? Elif Yılmaz, yani Türk kızları güzeldir biliyorsunuz ki. Allah var, şimdi hiç kimseye bir şey demeyeyim. Bence dünyanın en güzel kızları Türk kızları. Ona hiç şey yapmam. Keşke yurt dışında güzellerimiz açılabilse böyle. Ama bu işler artık Instagram'dan başlıyor, bilmiyorum. Fakat medyada ikiye bölünmüş. Elif kızımıza yalancılıkla suçlayan medya var. 2020'nin Miss Güzeli yalancısı demişler. Kimisi de evet gerçekten James Rodriguez takip ediyor diye. Ben bu işi James'e soracağım. Bak kardeşim diyeceğim, niyetin ciddiyse gel bana. Biz bu işi yapalım, adam gibi doğru yapalım. Ben doğru magazinciyim. Ama hangi dilde yapacağımı bilmiyorum. Araya bir tercüman alacağımız kesin. Çünkü benim Fransızcam çok kuvvetli. Onun için Elif Yılmaz'cığım biraz sabret. Sabret, her şey sabırlı olur. Bu işler artık, bu flörtler Instagram'da başlıyor. Adımı kim atarsa. Bakacağız kardeşim, takip ediyor mu etmiyor mu? Gerçekten James Rodriguez mi seni takip ediyor? Ki baktım yakışıklı çocuk. Şimdi İngiltere'de Everton'da oynuyor. Bakacağız. Ateş olmayan yerden duman çıkmaz. İlk adımı sen attın. O mu attı? Medya ikiye bölündü. Kim doğru, kim yalancı bakacağız canım ciğerim benim. Ama iyi yere kapak atmışım maşallah. James Rodriguez hem yakışıklı hem ünlü hem maşallah duygusal yönden de çok duygusal bir çocuk. Çok duygusal bir çocuk. Evet, böyle başlıyoruz arkadaşlar. İşte bak, magazinin başka tarafındayız. Çok eleştirmek yok. Olabilir, olmayabilir. Elif Yılmaz kızımız çok güzel bir kız. 2020'nin Miss Fashion güzeli, pandemi güzeli. Oh, ne diyeyim ben ama sen yine de kafeyi Türkiye'de dolaştır. Sen boş ver James Rodriguez bilmem ne filan. Sen beni dinle. Evet Serkan'cığım, var mı sende bir şeyler? Var var. Alayım ben. Hemen değişiyoruz.
Türkiye'nin güvenilir internet fenomeni sizce kim?
Evet, bakın bu konuyu çok hakikaten, bakın iyi bir magazinci olarak söylüyorum, araştırdım. Bence büyük düşünür Kerimcan Durmaz. İnanın bir Türk düşünür <laughs> olarak düşünüyorum onu ben. Çünkü zekası, aklı, fikri, Türkiye'ye yaptığı örnek davranışları, bize gösterdikleriyle, son gösterdiğini ben hala unutamıyorum. Çok kişi de uçuk çıktığını biliyorum ben. Yani o son gösterdiğini biliyorsunuz havada. Artık karada da göster diyorum ben Kerimcan Durmaz. Kendisi şimdi yurt dışında, New York'ta filan orada bir yerde civciv kafalı oluyor. Normal kafaya geliyor. Bir tırnaklar enteresan boyanıyor. Yani hitap ettiği yer belli, şekil belli. Maşallah 3 milyondan fazla akıllı takipçisi var. O takipçi de çok zeki. Bakın büyük Türk düşünürü Kerimcan Durmaz için söylüyorum ki güvenilir bir insan olarak. Ben Türkiye'de bir sosyal fenomen, yani internet fenomeni olarak Kerimcan Durmaz'ı görüyorum. Fikirlerine saygı duyuyorum. İnanın ülke olarak arkasından gitsek 85'e bölünürüz. Yemin ediyorum bak. İşte büyük Türk düşünürü böyle olmak zorunda. Yemin ediyorum ben böyle izliyorum o çocuğa, bayılıyorum. Takip edenlere ayrı hayranım. Yani onların herhalde 3 milyondan fazla takip eden Kerimcan Durmaz'ı ayakkabılarıyla IQ'su aynı numara bence. Bunların IQ'suyla ayakkabı numaraları bakın aynı.
Onun için böyle diyorum ben. Aynı yoldan devam etsin. Türkiye'nin en güvenli, ne diyeyim ben, Instagram, internet fenomeni Kerimcan Durmaz. Haliyle başka bir şey beklemiyordunuz değil mi? Teşekkür ediyorum. Daha sonra ileride arkadaşımla ilgili açıklamalar yapacağım. Bir şarkısı varmış, onunla ilgili de yapacağım ama o ayrı bir şey. Sonraya bırakalım. Ben hemen Ayça'ya döneyim, bakıyor.
İrem Derici kendine güvenen birey ya da bireyler yılbaşını benimle 4 gün aynı ortamda geçirir mi diyor. Siz ne düşünüyorsunuz?
Eyvah ulan, ben de bedava gidecek yer arıyordum ha. Müzik var, kariyer var, İremcan dedikoduları var. Eğlenceli kadın, sohbeti bol, güzellik desen zaten akıyor paçalardan. Yani ben İremcim kabul edersen ben adayım. Yılbaşını değil senle 444 gün yaşamaya da hazırım. Hatta düşünüyorum şöyle ne yapayım diyorum biliyor musun? Gel sen de şunu biraz büyütelim. Ya 2021'in aralığına kadar ben sende kalayım ya. Yemin ediyorum ya. Söz diyorum ya, 2021 aralığına kadar, 31 aralığına kadar kalayım. 2022 Ocak'ta gireyim, evime geleyim ben. Yemin ben bak ben hazırım. Buradan da sana söylüyorum. Senle bu 4 günün dışında eğer diyorsan ben hazırım. Ben de çok eğlenceliyimdir. Sen de çok eğlencelisindir. Yani biz o 4 gün var ya, ooo ne eğleniriz, ne dedikodular yaparız, ne gıybetler yaparız. Allah, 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 Allah. Nasıl geçtiğini anlamayız ya. Ben sana söyleyeyim. Beni buradan izliyorsan başka kafada düşünüyorum. Sen de başka kafada düşünüyorsun. Program da başka kafada. Daha ne diyeyim ya? Daha ne diyeyim ya? Canım benim, öyle çok melun melun bakıyorsun. Konuş bakayım.
Selin Ciğerci'nin eşi Gökhan Çıra çapkın bir erkek mi yoksa medya mı abartıyor?
Ha, şimdi Gökhan Çıra. Şimdi Gökhan Çıra iyi bir futbolcu. Ben maçlarını izledim. Toplara iyi vuruyor. Baktım yani sağlam. Ama son zamanlarda futbolculuğu bıraktı. Bıraktıktan sonra bir özlem var galiba. Özlem olduğu için de çok güzel bir eşi var. Güzel bir evlilik var. İyi bir iş tutturdular. Kardeşim çok güzel. Bakın kozmetik sektöründe çok iyi gidiyorsunuz. Çok iyi iş istihdamı sağlamışlar. İyi de gelir elde ediyorlar. Kardeşim senin nerene ne batıyor? Sana ne dışarıdakilerden? Sen dışarıdakilerine saldıracağını evdekine gözünü seveyim. Oraya doğru bir saldırıya geç ya. Seni her konumda destekleyen bir Selin Ciğerci var. Başka kadın olsa 1000 kere kapının önüne koymuştu. Ama seni her seferinde hakikaten kurtlar sofrasına atmadı, sahiplendi. Eşim de eşim, eşim de eşim, eşim de eşim dedi. Vallahi Allah ne diyeyim size, mutluluğunuzu daim etsin. Gökhan'cığım demek istediğimi anlıyor musun? Eşine sarılacaksın, bırak başkalarını. Dışarıda arama mutluluğu, sen zaten bulmuşsun. Bak her şey var. Güzel karın var, güzel yerde yaşıyorsun. Allah hiçbir şeye ihtiyacınızı Etmiyor. İyi de kazanıyorsunuz. Mutluluk da var. Niye kendinizi rahatsız edecek hareketlerde bulunup eşini ön plana atıyorsun? Çünkü şu anda son zamanlarda hep Selin Ciğerci ön planda. Sen maalesef arkalarda oh, sakın ha dışarılarda arama. Magazine saldırma. Başka kadınlara hiç saldırma. Tek şey yapacağım ben. Saldırı eve. Tıpış tıpış gideceksin. Saldıranı eve yapacaksın. Ne yapacaksın? Eşine sahip olacaksın. Sahip edeceksin. Ve evliliğine laf söyletmeyeceksin. Bu kadar basit. Değil mi Selin'cim? Destekliyorsun herhalde beni bu konuda. Canım öpüyorum ikinizi de. Mutluluklar diliyorum. Yani işte bakın magazinde başka kafa, magazinde anlatma, yorum farklı bir şey. Herkes yorumlar yapabilir. Kimi yorumlar insanların canını acıtır, kimisi acıtmaz. Kimisi akıl verir, kimisi fikir verir, kimisi de yanlış yolları gösterir. Onun için ben diyorum ki doğru yoldan şaşmayın. Gökhan Çıra, bunda lafım kesinlikle sana. Çünkü Selin Ciğerci bence doğru yolda gidiyor. Evliliğinde, işinde, gücünde, her şekilde, her şeyinde doğru gidiyor. Doğru gittiğini gördüğüm için bunu söylüyorum. Yani belki burada çok eğlendirmeyeceğim sizi ama doğru da söylemek zorundayım. Yani başka kafada derken her yere girmeliyiz. Doğru mu? Evet. Var mı burada alkış malkış? Alıyor mu? Ulan hiç bağırsana, alkışlayın lan. Herkes böyle dut yemiş bülbül gibi durdu. Girmeyeceksin. Canlanın. Canlanın. Sen yavaş. Sen coşma. Evet. Gelsin soru.
Demet Akalın Beyazit Öztürk için cimri diyor. Sizce cimri mi?
Evet. Şimdi cimri neye göre cimri? Herkes kendine göre cimri. Yani bonkörlük neye göre bonkörlük? Hep yıllarca dediler ki Küçük Emrah bilirsiniz. Cimri de cimri. Cimri'nin sanat yönetimi babasını Küçük Emrah gösterdiler. O da her zaman ben tutumluyum dedi. Tutumlu olmakla cimri olmak arasında fark var. Fakat Demet Akalın'ın esprisi şöyle. Ya biz bir Almanya turnesinde gittik. Öğle yemeğini yarım pideyle geçiştirdik. O Alman kültürü öyle. Orada her şey Alman hesabına göre yaptıkları için orada pideler yarım geliyor Demetciğim. Ona göre sen tam isteseydin tam gelirdi. Yani burada niye beyaz ateşe attın? Niye şimdi beyazı durup dururken kurtlar sofrasına attın, cimri yaptın? Gerçi Demet espri yaptı arkadaşlar, burada yanlış anlamayın. Yani bir gırgır yaptı, iyiydi arkadaşı. Ama beyaz öyle durup dururken ateş altına attı ki bak yarın öbür gün Beyaz Şov başlar. Beyazın diline Demetçim düşme. Gerçi Demet Akalın da çok laf altında kalacak biri değil ama yani Beyaz Şov başladığında ilk skeci seninle yapabilir. Seninle konuya başlayabilir. Bak sende malzeme çok. Ona göre eşinle uğraşır, seninle uğraşır. İkinizi kafa kafaya çarpıştırır. Yani bunun intikamını Beyaz bence alır diyorum. Ha, Beyaz'ın cimrine gelince, vallahi ben ne zaman gitsem Beyaz'ın sofrası maşallah o kadar güzeldi ki yakın dostum, kardeşim her zaman hiçbir şekilde ben cimrilik görmedim. Her şeyi tam porsiyon, hatta ben 1,5 porsiyon çıkmışlıklarım var. 1,5 İskender, 1,5 döner, 1,5 kebap. Ben böyle 1,5 1,5 gittim. Hiç de bana hayır demedi. Sen canım Beyaz'ım, çok seviyorum seni. Yakın arkadaşım, kadim dostum. Öpüyorum. Başka kafada yürüyoruz. Evet, bu konuyu böyle devam ediyoruz. Var mı sorularımız? Gidelim mi daha?
Hadi git bakayım. Parmak gözlüğü.
Astrolog Aygül Aydın pandemi 2022 Ocak'ta ancak biter görüşünde. Peki neden?
Bu astrolog mu? Aygül Hanım. Aygül Hanım yaktın bizi ya. Bu pandemi zaten bizi bitirdi. Biz pandemiden dolayı dünyamız şaşırdı. Evde otursak ayrı, dışarı çıkamasak ayrı, işimizi nasıl yürüteceğimiz ayrı, korkularımız ayrı. Her şeyden korkar hale geldik artık biz yani 85 milyon nüfusun 85'i herhalde korku imparatorluğunda yaşıyor. Bir an önce de pandemiden kurtulmak istiyoruz. Aşılar onun için geldi. Kimisi aşı olacağım, kimisi aşı olmayacağım diyor. İnşallah sen bu söylediğine uyar, bir de aşı olursun. Şimdi astrologlar şey demiş herhalde, Jüpiter'le bir tane daha var onun, Satürn yan yana yürüyormuş. Bunlar iki sevgili gibi galiba. Jüpiter'le Satürn yan yana yürüyünce yani ayrılmaları gerekiyormuş ki pandemi gitsin. Peki ben şunu soruyorum Aygül Hanım'a. Peki bunlar mı çıkarttı acaba koronavirüsü? Bunlar yan yana yürümeye geldi, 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 geldi. Başımıza belayı bunlar mı getirdi? Yani bütün suçlu Jüpiter'le Satürn mü diye sorarım Aygül Hanım'a. Kitabı da çıktı onun. 2021'de astroloji hakkında bir kitabı çıktı. Okumanızı da tavsiye ederim. Ama 2022'ye takıldım. İnsanlara korku imparatorluğu vermeyelim lütfen. Bunu böyle açıkladığınız zaman zaten herkes diken üstünde. Zaten herkes ne yapacağını şaşırmış durumda. 65 yaş üstü çıkayım mı çıkmayayım mı? 20 yaş altı gireyim mi girmeyeyim mi? Ben ne zaman dolaşacağım, ne zaman gideceğim, ne yapayım? Yani öyle bir korku imparatorluğunda yaşıyoruz ki zaten bu Covid-19 pandemi dönemini. Onun için biz bunu illeti atmayı düşünürken sen kalkıp bir tarif verip 2020 Jüpiter Satürn dersen o ben Jüpiter'i ta Satürn'de ta yaşıyor mu bundan anaları? Yani o analarıyla ilgili laflar söylemek zorunda kalırım. Yani. Yapma Aygül Hanım. Evet. İşin ekonomik boyutu var diyorlar buradaki dedikoducular. Yani ne diyorsunuz bilmiyorum. Aygül Hanım gözünü seveyim, bitirmeyin bizi. Bitirmeyin. Bak biz başka kafada yaşamaya çalışıyoruz ama siz bizi hala başka kafalara götürüyorsunuz. Aygül Hanım mahvetti bizi ya. Aa, evet, duyduğuma göre 2022 dediğinize göre şimdi çok güzel fikirler geliyor buradan. Kira desteğine herhalde siz de katkıda bulunacaksınız insanlara, değil mi? Kira desteği tabii. SSK, Bağkur, yardım, bana da biz de etkileneceğiz. Ona göre de hazırlanın. Bunu söylüyorsunuz madem. Satürn'le Jüpiter'e şurada bir şey söylüyorum. Ayrılın lan. Bela mısınız lan siz başımıza? Ya siktirin gidin, birini sağa gidin, birini sola gidin. Ne var göt göte gidiyorsunuz lan? Madem sorun sizde gidin lan. Totoşlara bak ya. Başımıza bela vallahi billahi. Var mı başka soru? Yemin ediyorum arkadaşlar, bugün magazini böyle ilk programımız. Bazı hazırlıklarımız var. Eksiklerimiz var. Şimdi bir son soru daha alacağım ve başka kafada magazini kapatacağım ama hemen şöyle son soruyu almadan önce bir daha söylüyorum. Organik magazinci çatı altında yapıyoruz biz bu programlarımızı. Başka kafada da bu programlardan bir tanesi ve ilki.
Onun için şimdi arkadaşlarımızla böyle bir program yaptık. İlk adımı bugün böyle atıyoruz. İnşallah şanslı uğurlu gelir. Her geçen gün, her çektiğimiz yeni programda daha Başka Kafada'yı daha bir destekleyeceğiz. Daha zenginleştireceğiz. Alkışlar bol, onda sorun yok. Geliyor maşallah, Allah razı olsun. Bak ufak ufak duyuyorum. Çoğaltmayın, hemen çoğaltmayın. Çünkü hazır adamlar. Onun için ben bir Ayça'dan son bir soruyu alacağım. Ondan sonra cevapladıktan sonra da veda edeceğiz. İnşallah güzel bir şekilde Başka Kafada'yı kapatacağız. Evet, alalım Ayça.
Şükrü Özyıldız aşkta güzellik yetmez demiş. Sizce de öyle mi?
<laughs> Şimdi Şükrü Özyıldız sinema ve dizi dünyasının yakışıklı oyuncularından bir tanesi ki ben de beğeniyorum. Oyunculuğunu da beğeniyorum. Yakışıklı tabii çocuk. Bizim Türk erkekleri de bu konuda bayağı yakışıklı alttan gelmeye başladı. Kas Yaman var bir tane bizde. Pardon, Can Yaman değil mi o? İşte ben, Kas Yaman, Can Yaman, Yaman bir çocuk daha doğrusu. Baba kaslarıyla beslenen tek oyuncu o. Şükrü Özyılmaz bir şey demiş işte yani güzellikten. Şimdi Şükrücüğüm, ben senin bugüne kadar olduğu birliktelik baktım kız arkadaşlarına, hiçbir tanesi çirkin değil maşallah. Yani güzellik mi? Sen demek ki paket program bakıyorsun kendine. Güzellik, hisler, his, yani güzellik, karakter, öyle değil mi? Yani sen çok çirkin birini ama hissi çok güzel diye alır mısın? Alırsan sevgili eder misin? Sen alma ilk önce bir sevgili et, ben bir göreyim, öyle inanacağım sana. Yoksa bunu sanki laf olsun, torba dolsun gibi söylediğin gibi geliyor bana ya. Tabii ki his önemli. Tabii ki aşk önemli. Tabii ki kalp önemli. Tabii ki insanlık, davranış çok önemli. Ama güzellik de önemli be kardeşim. Sen şimdi kendi yanına yani nasıl birini yakıştırıyorsun? Nasıl birine bakıyorsun? İster misin 50-55 yaşında çirkin bir kadın, aman çok güzel hissi var. Kadın mükemmel düşünüyor. Acayip karakterli. Maddi sıkıntısı da yok. Der ben bunu alayım yaşayayım. Der misin? Demezsin. Bunun için her kafeye gittiğin kıza bakarken ilk önce bir bak, iyi tara. Sen kafelere bol dolaşan bir arkadaşsın. Hislerine ona göre tercüman ol. Bence his de, güzellik de, ruh bedenliği de komple bir takım olmalı. Takım oyunu oyna diyorum Şükrücüğüm, takım oyunu. Abine gel. Tiyoları benden al. Konum atacağım sana. Gel bana konuşalım Şükrücüğüm. Tamam mı canım benim? Başka Kafada bugünlük ne yapıyoruz? Bitiriyoruz. Bu yayınımızı Organik Magazinci YouTube kanalımızın içinde izleyeceksiniz arkadaşlar. Yavaş yavaş alkışlar geliyor. Evet, benim gitme zamanım geldi anlamında yapıyorlar bunu arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Başka Kafada, başka zaman görüşmek üzere. Güzel oldu lan bu. Başka Kafada, başka zaman. Gönder alkışları yavrum. Gidiyorum ben. Gönder, gönder.